Bismillahirrahmanirrahim. 24. sözde 3. dal tamamen asıllardan meydana geliyor. Daha çok hadislere gelen itirazlara bir cevap verme şeklinde ve hakikaten usullü hadis kitaplarına yeni metotlar getirecek bir güzellikte en son 8. asıldan bir parça okumuştuk. Onu bir tekrar ele alıp devam edelim. Cenab-ı Hakim mutlak şu dar tecrübe ve meydanı imtihanda çok mühim şeyleri kesretli eşya içinde saklıyor. O saklamakta çok hikmetler, çok maslahatlar bağlıdır. Mesela Kadir Gecesi'ni umum Ramazan'da icabe saatini, yani duaların kabul olduğu, icabet edildiği saatleri Cuma gününde saklıyor. Yani Cuma'nın hangi saatinde o kapalı. Mesela makbul velisini insanlar içinde saklıyor. Şimdi bir toplulukuz, bir grubuz mesela. İçimizde bir tanesi veli ama bilinmiyor. Veli ben veliyim diye ortaya çıkmaz. Çıkarsa zaten onun <laughs> velayeti şüphelidir yani. Bakıyor insanlar uzaktan, Allah Allah bunlar bir yere gidecek. Hemen bir araba önlerinde duruyor. Bir şey oluyor kerametkârane. Ya bunların hepsi de ne güzel insanlar. Hepsi keramete mazhar. Hepsi veli gibi. Halbuki içlerinden o veli olan ortaya çıksa insanlar ne der? Ya onlarda iş yok da işte şu var esas. Bütün öbürlerinin de yaptığı iyilikleri bile ondan bilmeye başlarlar. Bunun için gizliyor Cenab-ı Hak. Diğer şeylere değer verdiriyor diğer insanlara da. Makbul velisini insanlar içinde, eceli ömür içinde, kıyametin vaktini ömrü dünya içinde saklamış. Mugayyebatı hamseden yani.
Kıyamet. Zira eceli insan muayyen olsa, şu tarihte ölecek diye, o insan yarı ömrüne kadar gafleti mutlak, daha çok var ölmemize der. Mutlak bir gaflet içine düşer. Yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi, idam sehpasına gider gibi bir dehşet verecek. Halbuki dünya ahiret dengesi. Evet, ahiret için çalışacağım ama dünyadan da nasibini unutma buyruluyor. Ve la tense nasibeke minet dünya. Ahiret ve dünya muvazenesini, dengesini muhafaza etmek ve her vakit havf-ı reca, hem Allah'tan korkmak, hem Allah'a çok ümitli olmak, efendim, ne kendini emin görmek, ne de kendisini tamamen batmış görmek, bunlar yok. O dengede olacak. Havf-ı reca ortasında bulunmak maslahatı iktiza eder ki her dakika hem ölmek hem yaşamak mümkün olsun. Şu halde müphem tarzdaki, kapalı tarzdaki 20 sene müphem bir ömür, çünkü belli değil ne zaman olacağı, 1000 sene ama muayyen, tarihi belli bir ömürden daha tercih edilecek durum müreccahtır. İşte kıyamet dahi şu insanı ekber olan dünyanın ecelidir. Büyük insan dünya. Eğer vakti tayin etseydi, belli olsaydı, bütün kurunu ula, ilk çağlar ve kurunu vusta, orta çağlar gafleti mutlakaya dalacak idiler ve kurunu uhra dehşette kalacaktı. Nasıl insan hayat şahsiyesiyle, insan şahsi hayatıyla, hanesinin, evinin, köyünün bekasıyla alakadardır. Öyle de hayat-ı içtimai ve neviyesiyle, küre-i arzın ve dünyanın yaşamasıyla alakadardır. Kur'an iktarabeti sa'ah, kıyamet yaklaştı. Evet, Kamer suresinin ayeti bu işte. Birinci ayet. İktarabeti sa'ah der. Kıyamet yakındır diye ferman ediyor. Yakındır dedi. Kaç sene geçti? Bu ayet indikten sonra 1500 sene geçti. 1400 sene geçti. 1005. Senedeyiz artık yani. 15. asıra girdik yani.
Bin bu kadar sene geçtikten sonra kıyametin gelmemesi yakınlığına halel vermez. Neden? Kıyamet insanın ömrünün sonu değil ki. Zira kıyamet dünyanın ecelidir. İnsanın ömrü 60, 70, 100 neyse. Ama dünyanın ömrü binler sene yani. Onun için dünyanın ömrüne nispeten 1000 veya 2000 sene bir seneye nispetle bir iki gün veya bir iki dakika gibidir. Saati kıyamet yalnız insaniyetin eceli değil ki insanın ömrüne nispet edilip uzak görülsün. İşte bunun içindir ki hakim mutlak kıyameti mugayyebat-ı hamse içinde gizlemiştir. Yani mugayyebat-ı hamse kıyamet vakti hakkında bilgi ancak Allah'ın katındadır. Yağmuru o yağdırır. Rahimlerde olanı o bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Yine hiç kimse nerede öleceğini bilmez, bilemez. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Lokman suresinin 31. sıra 34. ayet. Şimdi bunlar bakın 5 bilinmez yani. Kişi yarın ne olacağını bilemez. Ana karnındaki, rahmindeki çocuğun durumunu kimse bilemez. Yani erkeklik dişilik meselesi değil, sadece kaderi ne olacak, kabiliyetleri ne olacak, efendim ömründe başında neler geçecek. 2, 3, insan yarın ne kazanacağını bilemez. Mugayyebat-ı Hamse'den üçüncüsü bu. Hiç bilemezsin, bir yerden bir şey çıkar gelir. Dördüncüsü, insan nerede ve hangi toprakta vefat edeceğini de bilemez. Yani senelerce bir abimizin kayınvalidesi, bildiğimiz, üzerimize hakkı geçmiş bir ablamız, Türkiye'de kanserle boğuşuyor yani. Birden efendim bir şey oluyor. İmkan çıkıyor. Torunlarını, damadını, kızını, evlatlarını görmek için uçağa biniyor, Amerika'ya geliyor. Ve hiçbir sıkıntısı yok. Çok, ben de o zaman oradaydım. Herkes sevindi. Hepimiz sevindik yani. Sonra hepsiyle görüşüyor. Efendim. 10 gün sonra birden vefat ediyor.
Bunu bilebilir miydi yani? Bilemez. Ve orada efendim cenazesinde bulunduk. Elhamdülillah. Çok hizmet etmiş bir abimizin de eşi bu. Saygı duyduğumuz ilk İzmir'de tanıdıklarımızdan yani. Evet. Bilmiyoruz. Mugayyebat-ı Kamse 5 bilinmeyen içinde bunlar saklanıyor. İşte bu İpham kısmında sırrındandır ki her asır, hatta asr-ı hakkat bin, hakikati görenlerin asrı olan asr-ı saadet dahi daima oradaki o dönem asr-ı saadetteki sahabeler, insanlar kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları alametleri hemen hemen çıkmış, kıyametin alametleri demişler. Ama bakın 1000 seneden fazla geçti, daha kıyamet kopmadı. Şimdi şöyle bir soru çıkıyor buradan. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler, şöyle sorarlar. Ya ahiretin tafsilatını ders alan, uyanık, müteyakkız kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri niçin 1000 sene hakikattan uzak olarak fikirleri düşmüş gibi istikbali dünyevide 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında yakın zannetmişler. Yani 1400 seneden sonra, o zaman ne zaman onu da bilmiyoruz yani. El cevap. Çünkü sahabeler esas burada bizim alacağımız ders ne yani? Feyzi sohbeti nübüvvetten, Efendimizin peygamberlik sohbetinden sahabeler herkesten ziyade dar ahireti, ahiret diyarını düşünerek, dünyanın faniliğini bilerek, kıyametin ibhamı vaktindeki, ibhamı vakit yani vaktinin kapalı, belirsiz olmasındaki hikmeti ilahiyeyi anlayarak, eceli şahsi gibi, kendi şahsi ecelleri gibi dünyanın eceline karşı daima muntazır, hazır bir vaziyet alarak ahiretlerine ciddi çalışmışlar. Evet, esas olan bu. Alacağımız ders bu. Kıyamet hemen kopabilir. Öyleyse biz ahirete çalışmamız lazım dersini almışlar. Erken gelmiş, geç gelmiş değil. Esas buradan biz ne yapacağız, bize ne düşüyor? Sahabe bu dersi almış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kıyameti bekleyiniz, intizar ediniz diye tekrar etmesi şu hikmetten ileri gelmiş bir irşad-ı nebevidir. Peygamber irşadı bu. Yoksa vuku-i muayene şu tarihte vaki olacak, meydana gelecek diye buna dair bir vahyin hükmüyle değildir ki hakikattan uzak olsun. İllet ayrıdır, hikmet ayrıdır.
İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu nevi sözleri hikmet-i ibhamdan ileri geliyor. Yani gizleme hikmetinden. Nasıl ders alır insanlar? Buradan esas olan bu. Kıyametin kopmasından alınacak ders yani. Hem şu sırdandır ki Mehdi Süfyan gibi ahir zamanda gelecek şahısları çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında onlara beklemişler, yetişmek emelinde bulunmuşlar. Hatta bazı ehli velayet onlar geçmiş demişler. İşte bu kıyamet gibi bu da hikmet-i ilahiye iktiza eder ki vakitleri muayyen olmasın, tayin edilmiş olmasın, belli olmasın. Çünkü her zaman her asır kuvve-i maneviyenin takviyesine, moral takviyesine, kuvve-i maneviyenin takviyesine medar olacak, vesile olacak, insanları ümitsizlikten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Ya tamam, zaman bozuldu ama bir hidayet rehberi gönder de insanlar bu durumlardan kurtulur. Bir ümittir bu yani. Bu manada her asrın bir hissesi bulunması lazım gelir. Hem gaflet içinde fenalara uymamak ve lakaytlıkta nefsin dizginini bırakmamak için münafıklık, yani deccal nifak ehli, münafık demek yani hep yalan söyleyen, kandıran demek, nifakın başına geçecek müthiş şahıslardan her asıl çekinmeli ve korkmalı. Yani acaba bu deccal mıdır? Bunun peşinden gidersem başıma şey mi gelir? Bir sürü yalanı var, bir sürü zalimlikleri var gibi. Eğer bunlar işte falan ismi şu, şu tarihte gelecek, Mehdi şu, efendim Deccal şu, Süfyan bu denilseydi maslahat-ı irşad-ı ummi zayi olurdu. Yani bütün asırların bu manalara ihtiyacı var. Onun için gizli kalmış. Şimdi Mehdi gibi şahısların hakkındaki rivayetlerin muhtelif oluşu şu sırrı şudur ki hadisi şerifeleri, yani Efendimizin hadis-i şeriflerini tefsir edenler metni ahadisi tefsirlerine ve istinbatlarına tatbik etmişler. Biraz önce de efendim bu mevzular üzerinde daha önceki programlarda da durmuştuk. Hatta 5. Şua'dan bazı bölümler okumuştuk. Mesela merkez saltanat o zaman hilafet merkezi o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Mehdiye veya Süfyani'yi merkezi saltanat civarında olan Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler. Hem de o şahısların şahs-ı manevisine veya temsil ettikleri cemaate ait asar-ı azimeyi o şahısların <clears throat> zatlarında tasavvur ederek öyle tefsir etmişler.
O eşhas harika, o harika şahıslar çıktıkları vakit bütün halk onları tanıyacak gibi bir şekil vermişler. Halbuki demiştik, bu dünya tecrübe meydanıdır. Akla kapı açılır fakat irade elinden, ihtiyara elinden alınmaz. Öyleyse o şahıslar, hatta o müthiş deccal dahi çıktığı vakit çokları, hatta kendisi bile başlangıçta deccal olduğunu bilmez. Belki nuru imanın dikkatiyle o eşhas-ı ahir zaman tanınabilir. İman nurunun dikkatiyle insanlar o şahısları tanıyacak. Alameti kıyametten olan, kıyamet alameti olan Deccal hakkında hadis-i şerifte onun birinci günü bir sene kadar, ikinci günü bir ay kadar, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü eyyam-ı saire gibi, normal günler gibidir. Çıktığı zaman dünya işitir, 40 günde dünyayı gezer diye rivayetler var. İnsafsız insanlar bu rivayete muhal olamaz böyle bir şey demişler. Haşa, şu rivayetin inkar ve iptaline gitmişler. Halbuki vel ilmu indallah, ilmin, işin gerçeği Allah katında. Allah biliyor en doğrusunu. Hakikat şu olmak gerektir ki alemi küfrün en kesafetlisi, bu Risale'nin yazıldığı Bolşevizmin, komünizmin olduğu dönem, alemi küfrün en kesafetlisi olan şimalde, kuzeyde tabiiyunun, tabiatçılık fikrini, her şeyi tabiat yaratıyor diyen anlayışın fikri küfrisinden süzülen bir cereyan-ı azimin, komünizm, Bolşevizmin başına geçecek ve uluhiyeti inkar edecek, Allah'ı inkar edecek bir şahsın şimal tarafından kuzey tarafına çıkmasına işaret ve şu işaret içinde bir remz hikmet vardır ki kutbu şimaliye, kuzey kutbuna yakın dairede bütün sene bir gece bir gündüzdür. 6 ay gece, 6 ay gündüzdür. Yani bir günü bir sene, o demek. Deccal'ın bir günü bir senedir, o daire yakınlarından zuhur edeceğine işarettir. İkinci günü bir aydır demek de murat, şimalden kuzeyden bu tarafa geldikçe bazen olur ki yazın bir ayında güneş batmaz, grup etmez. Şu dahi Deccal kuzey tarafından çıkıp alem medeniyete tecavüzüne işarettir. Medeniyet tarafına. Günü Deccal'a isnat etmekle şu işarete işaret eder. Daha bu tarafa geldikçe bir haftada güneş grup etmiyor. Daha gele gele tulu ve grup, güneşin doğması batması ortasında 3 saat devam ediyor. Ben Rusya'da esaretteyken böyle bir yerde bulundum. Bize yakın bir hafta güneş grup etmeyen bir yer vardı. Seyir için oraya gidiyorlardı insanlar.
Deccal'ın çıktığı vakit umum dünya işitecek olan kaydı artık telgraf ve radyo halletmiştir. 40 günde gezmesinde merkebi olan şimenter veya tayyare, uçak halletmiştir. Eskiden bu kaydı muhal olamaz diye gören mülhitler şimdi bunu adi görüyorlar. Alameti kıyametten olan Ye'cüc ve Me'cüce ve Sedde dair, Seddi Zülkarneyn hani bir risalede muhakematta var. Bu 1911'de yazılan muhakematta bir derece tafsilen yazdığımdan ona havale edip şurada yalnız şunu deriz ki eskiden Mançur Moğol ünvanıyla içtimait beşeriyeyi zir zeber eden taife ve Seddi Çin'in yapılmasına sebebiyet verenler kıyamete yakın yine anarşistlik gibi bir fikirle medeniyeti beşeriyi zir zeber edecekler diye rivayetler vardır. Bazı mülhitler derler, dinsizler. Ya bu kadar acayibi yapacak ve yapacak tayfalar nerede? El cevap. Çekirge gibi bir afat bir mevsimde pek çok kesrette bulunur. Mevsim değiştikçe memleketi fesada veren kesretli o taifelerin hakikatları mahdut bazı fertlerde saklanıyor. Yine zamanı geldikçe emri ilahiyle o mahdut fertlerden gayet kesretli aynı fesat yine başlar. Güya onların hakikat milliyetleri inceliyor, kopmuyor. Yine mevsimi geldikçe zuhur ediyor. Aynen öyle de bir zaman dünyayı hercümerc eden o taifeler izni ilahi ile mevsimi geldiği vakit aynı o taife medeniyet beşeriyi hercümerc edecekler. Fakat onların muharrikleri onları tahrik eden, ortaya çıkaran başka bir surette tezahür eder. La ya'lemül gaybe illallah. Evet, 9. asla geldik. Mesaili imaniyeden bir kısmın neticeleri şu mukayyet ve dar aleme bakar. Diğer bir kısmı geniş ve mutlak olan alemi ahirete bakar. Yani hadisleri değerlendirirken ona göre değerlendirelim yani. Yani Üstad Hazretleri usulü hadise yeni şeyler getirmiş. Yeni bakış açıları getirmiş. Bunların İslamiyet'in öğrenildiği medreselerde, üniversitelerde, fakültelerde okutulması lazım yani. Amellerin fazilet ve sevabına dair hadis-i şerifenin bir kısmı terhip için veya terhip için, yani Teşvik için, rağbet göstermek için veya korkutmak için, ona münasip bir tesir vermek için belagatlı, üstün bir ifade tarzı bir üslupta geldiğinden dikkatsiz insanlar onları mübalağa zannetmişler ve inkarına gitmişler. Halbuki bütün onlar aynı hak ve mahz-ı hakikat olduklarından onların içinde mücazefe ve mübalağa onların içinde yoktur. Yani bir katışık, fazlalık efendim bulunmaz. Ez cümle en ziyade insafsızların zihnini kurcalayan şu hadis-i şeriftir. Bu Buhari hadisi yani bakın. Lev vüzineti dünya indallahi cenaha ba'uzatin ma şeribel kafiru minha cür'ate ma'in. Ev kema kal. Meali şerifi. Dünyanın Cenab-ı Hakk'ın yanında bir sinek kanadı kadar kıymeti olsa idi, kafirler bir yudum suyu ondan içmeyecek idiler. Dünyanın bir sinek kanadı kadar Cenab-ı Hak katında bir değeri olsaydı. Ne demek bu? Allah katında demek. Hakikat şudur ki indallah, Allah yanında, Allah katında tabiri beka aleminden demektir. Evet, beka aleminden, alem bekadan bir sinek kanadı kadar bir nur, madem ebedidir, yeryüzünü dolduracak muvakkat bir nurdan daha çoktur demek. Demek koca dünyayı bir sinek kanadıyla muvazene, mukayese, dengeleme değil, belki herkesin kısacık ömrüne yerleşen hususi dünyasını alem bekadan bir sinek kanadı kadar daimi bir feyzi ilahi ve bir ihsan-ı ilahiye muvazeneye gelmediğini ifade etmektir. Şimdi böyle bakmazsan ya böyle şey mi olur? Bakın ne kadar derin, ne kadar ince mesele yani. O akıl akıl olsa gerek. Benim aklım var, ben bunu böyle öyleyse inkar ediyorum, böyle bir şey yok diyemezsin yani. Buhari hadisi bu ya. Hem dünyanın iki yüzü var, belki üç yüzü var dünyanın. Dünyanın bir yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasının aynalarıdır. Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri tecelli ediyor dünyada. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Buradan ne ekersen, ne yetiştirirsen oraya gidiyor. Üretim burada.
Üçüncü yüzü fenaya, faniliğe, ademe bakar. Bildiğimiz marz-ı ilahi olmayan, Allah'ın rızası, hoşnutluğu dairesinde bulunmayan ehli dünyanın dünyası demektir üçüncü yüzü. Demek Esma-i Hüsna'nın aynaları, mektubat-ı samadaniye ve ahiretin tarlası, mezrası olan koca dünya değil, belki ahirete zıt ve bütün hataların başı, menşei ve belaların menbaı olan dünya perestlerin dünyasının alem-i ahirette ehli imana verilen sermedi bir ebedi bir zerresine değmediğine işarettir. İşte en doğru ve ciddi şu hakikat nerede ve insafsız ehli ilhat inkarcıların fehmettikleri, anladıkları mana nerede? O insafsız ehli ilhadın en mübalağa, en mücazefe zannettikleri mana nerede? Evet. Şimdi buradan surelerin kat kat sevaplarına dair olan bölüme geçiyoruz. İnşallah onu bir başka programda onların üzerinde dururuz.